Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi beşinci bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? dördüncü bölümde kardeşi Nusrettin'in yaptığı ihanetten sonra hançer yarası alan Sultan Nurettin'in durumunun kritik olduğu söylenmişti. Fakat dördüncü bölümün son sahnesinde sarayı ele geçirip tahta oturmayı hedefleyen Nusrettin'in karşısına kardeşi Sultan Nurettin çıktı. Daha önceki analiz videomuzda da söylediğimiz gibi Sultan Nurettin kardeşi Nusrettin'i öldürmeyecektir. Nusrettin bir şekilde kendini aklamayı başaracaktır. Nusrettin uzun bir süre daha ihanet içinde olacağını ve sultanlık tahtına oturmak için elinden geleni yapacağını düşünüyoruz. Dördüncü bölümde Selahaddin Gabriel'i uçurumdan atmayı başarmıştı. Çoğu izleyici Gabriel'in akıbetini merak etmekte. Gabriel'in akıbeti belli. Gabriel ölmeyecektir. Askerler Gabriel'i kurtarıp Askalan'a götürüp tedavi edeceklerdir. Aynı zamanda beşinci bölümde Gabriel'in kardeşi Gregor da kadroya dahil olabilir. dördüncü bölümün son sahnesinde Süreyya Victoria'yı yakalamak için Kudüs'e giden esir kafilesinin önünü kesti. Sofya Selahaddin'e hizmet etmektedir. Fakat Sofya karakteri Selahaddin'in düşmanlarının arasına yerleştirdiği ajanıdır. Sofya'nın ifşa olmamak için Süreyya ile savaşacağını ve Victoria'nın da oradan kaçacağını düşünüyoruz. Victoria beşinci bölümde Askalan'a gitmeyi başarabilir. beşinci bölüm ve altıncı bölümde kadroya yeni iyi karakterler ve kötü karakterler dahil olacaklardır. Siz kadroya hangi karakterlerin dahil olmalarını isterdiniz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.